Sole Manyetik Minder. Uzun süre hareketsizlik, kalp damar hastalıkları, şeker hastalıkları ve birçok kanserin en önemli risk faktörüdür. Hareketsizlik sonucunda bel ve sırt ağrıları artarken, kireçlenme ve kilo artışıyla obezite de beraberinde gelir. Tüm eklemlerde büyük bir kısmı sudan oluşan kartilaj yastıkçıkları vardır. Vücut susuz kaldığında kartilaj zayıflar ve eklem tamiri yavaşlar, böylelikle ağrı ve rahatsızlık hissi oluşur. Alkali mineralli canlı su içmek ve manyetik minder kullanmak, hareketsiz kalmanın vücuttaki yol açtığı zararları ortadan kaldırmada yardımcı olur. Sole manyetik minder, menstruasyon ve menopoz problemleri olmak üzere, kıl dönmesi operasyonundan sonra, hemoroid, prostat rahatsızlığı tedavisinde iyileşme sürecini hızlandırır. Mıknatıslar neodyum mıknatıs olup, ömür boyu güç kaybı olmaz. Sadece elde yıkama yapılır, ütülenmez.